Öncelikle Ehl-i Beyt sevgisi etrafında toplanmamıza vesile olan Profesör Doktor Haydar Baş hocama ve bugün özel programı düzenleyen, yayınlarında okurlarına Ehl-i Beyt sevgisini ve gerçekleri korkusuzca ulaştıran Yeni Mesaj gazetemize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve programımıza teşrif eden sizlere, ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Benim konum Vesile Gerçeği ve Ehl-i Beyt. Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in Makalat adlı eserinden bir paragrafla sözlerime başlamak istiyorum. İslam akaidine göre varlığın vücut bulmasında yaratıcı yalnız Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretleridir. Yani Yüce Allah'tır. Hakiki fail mutlak olup tektir. O bakımdan Allah'tan başka fail aramak küfürdür. Mümkünün vücut bulmasında, yani varlığın meydana gelmesinde, faili hakiki olan Cenab-ı Hak, zatını gizlemek maksadıyla sebepler silsilesini ortaya koymuştur. Bu yüzden de esbaba tevessül, yani sebeplere sarılmak şart olmuştur. Zaten bu gerçek bir kutsi hadiste de ben bir gizli hazineydim, bilinmeyi diledim, mahlukatı ve insanoğlunu yarattım hadis-i şerifin içerisinde de mevcuttur. Diğer bir esas ise şudur ki Allah Celle Celaluhu'ndan gayrı maddi ve manevi her ne varsa mahluktur. Yani maddi mümkün, mevcut, elimizin dokunduğu, gözümüzün gördüğü, varlık dediğimiz nesneler ve manevi mümkün. Her iki mümkünün de vücut bulması bir takım sebeplere bağlanmıştır. Bu sebeplere sarılmak haşa Allah'ı inkar değil, tam tersine Allah'ı tasdiktir. Bakın, Allah'ı zikretmeden ve inkar da etmeden dünyayı aydınlatan güneştir, yağmuru yağdıran buluttur, bitkiyi yeşerten sudur. İşte insanı zaman ihtiyarlatır desek küfre girmiş olur muyuz? Olmayız. Müminlerin kalbinde zaten her şeyin failinin Allah olduğu gerçeği tasdik ile beraber mevcuttur. Misal karnımız acıktığında fırına gidip bana ekmek ver deriz. Bu talep küfür olmaz. Halbuki hepimiz ayet-i kerimenin de beyan ettiği gibi biliriz ki muhakkak ki Allah o rızık verendir. Güç, kuvvet sahibidir. Yani aslında rızkı kim verir? Allahu Teala verir. Ama karnımız acıktığında adet odur ki Rabbim bana rızkımı ver, ekmek ver diye dua edip yerimizde oturmayız.
Gider rızkımızın peşine koşarız. Kazancımızla gidip fırıncıdan ekmeğimizi isteriz ve bunu verenin, ikram edenin Allah olduğunu da çok iyi bir şekilde biliriz. Maddi sahada durum neyse manevi sahada da durum aynıdır. Bu sebeplerin zikredilmesi veya sebeplere tevessül asla Allah'ı inkar değil, bilakis sünnetullah'a uymaktır. Bu hakikat yine ayet-i kerime ile ey inananlar, Allah'tan korkun, ona yaklaşmaya vesile arayın emri ile de sabittir. Manevi saha dedik, bunu birazcık aşalım. Bakın Allah-u Teala hiçbir şeyden gafil değildir. Allah her şeyi görüp bilir, eksikliklerden münezzehtir. Yani unutmak bize mahsustur. Allah'ta gaflet, unutmak yoktur. Buna rağmen ayet-i kerimeden okuyayım size. Kulların üstünde galip odur ve üzerinize amellerinizi yazan hafize melekleri gönderir buyurmuştur. Yani bizim sağımızda ve solumuzda sevaplarımızı ve günahlarımızı yazan Kiramen Katibin isminde hafize melekleri vardır. Yani manevi sahada da sebepler ortaya konmuştur. Yine insanı koruyan da Allah'tır ama melekleri vesile kılar. Yine Cenab-ı Hak Bedir Savaşı'nda biliyorsunuz çok farklı bir savaş. Bir tarafın 10 katından da fazla asker gücü var. Küfrün Müslümanlara karşı kat kat fazla asker gücü var. Yetmedi teçhizat gücü var. Ve müminler elbette korkarak Allah'tan yardım istiyorlar. Bir taraftan yapmaları gerekeni yaparken. Ve Allah-u Teala buyuruyor ki, o vakit Rabbinizden yardım ve zafer istiyordunuz da o size gerçekten ben arka arkaya 1000 melaike ile imdad ediyorum diye duanızı kabul buyurmuştu. Allah size bu meleklerle yardımı sırf müjde olsun diye yapmıştı. Yoksa zafer ancak Allah'ın katındandır. Şüphesiz ki hidayet de Allah'ın bize bir ikramıdır ve şüphesiz ki o da Allah'tandır. Ancak Fatiha suresinde de beyan edildiği üzere kendilerine nimet verdiğin kullarının yoluna ilet hitabına mazhar olan Resuller, Nebiler, Veliler, Peygamberimiz ve onun ehli beyti vardır. Kısaca vesile haktır. Bir emirdir ve tabii ki en büyük vesile Allah-u Teala'nın sen olmasaydın, sen olmasaydın Habibim alemleri yaratmazdım hitabına mazhar olan Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Peygamber döneminde ashab-ı kiram Resulullah Efendimizin ismini, sakalını, saçını, tırnaklarını, terini, kanını, abdest suyunu ve hatta idrarını bile vesile kılmıştır. Resulullah'ın bu kutsal emanetleri hastalıklarına şifa ve dualarının kabulüne vesile olmuştur. Hatta Hazreti Peygamber bunların sahabeler arasındaki paylaşımını bazen bizzat kendisi yapmıştır. Bir gün Resulullah Efendimiz Ahmet bin Hanbel'den rivayetle başının sağ tarafındaki kısmını saçının tutuyor. Berber onu kesince Enes bin Malik'e veriyor ve diyor ki bunu Ümmü Süleym'e ilet. Bunu gören sahabe anlıyor ki o saç tellerinde Allah'a yaklaşmaya, hastalıkların şifasına bir vesile var ve hepsi birbirleriyle yarışarak kalan saç tellerini kapışıp alıyorlar ve Resulullah Efendimiz buna mani olmuyor. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir gün bir bardak su getiriliyor. Resulullah Efendimiz'in sağ tarafında ashabın en genci, sol tarafında ise ihtiyarlar oturmakta. Ve Resulullah Efendimiz diyor ki delikanlı, bardakta kalanı yani kendi suyunun artığını ihtiyarlara vermeme izin verir misin? Delikanlı diyor ki ya Resulallah, senden gelen artığımı kimseye ihsan edemem. Görüldüğü üzere Resulullah'ın içtiği suyun artığına dahi Allah'a yakınlığa vesile olarak talep, talip çoktur. Hayber'in fethinden önce de biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz çok büyük kahramanlıklar göstermiştir. Ama Hayber'in fethinden önce kale defalarca fethi için kaleye gidilmiş, değişik değişik kumandanlarla bu defalarca denenmiş ve fakat başarıya ulaşılamamıştır. En son Resulullah Efendimiz en son seferden dönüldüğü akşamda buyuruyor ki, yarın bu sancağı öyle bir kişiye vereceğim ki o Allah ve Resulünü sever, Allah ve Resulü de onu sever. Hatta Hazreti Ömer bununla ilgili diyor ki, hiçbir dönemde bu sözün muhatabı olmayı, hani bunu kıskandığım kadar, bunun muhatabı olmayı istediğim kadar hiçbir şeyi istememiştim. Ertesi günü herkes merakla beklerken Resulullah Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'i çağırıyor. Diyorlar ki Hazreti Ali hastadır, gelemez, ayakta duramıyor. Diyor ki gelsin Resulullah Efendimiz. Hazreti Ali Efendimiz Resulullah Efendimizin yanına iki kolundan iki sahabenin girdiği bir şekilde getiriliyor. Gözleri bandajlı çünkü gözleri çok ağrıyor. Resulullah Efendimiz mübarek tükürüğüyle Hazreti Ali Efendimizin gözlerini sıvazladıktan sonra ona dua ediyor ve Hazreti Ali Efendimizin gözleri bir anda iyileşiyor. Ve biliyorsunuz eşi benzeri olmayan bir galibiyet yine Hazreti Ali Efendimizin ellerinden meydana geliyor.
Yine öyleyse şunu söyleyebiliriz ki Resulullah Efendimizin her şeyi Allah'a vuslata vesiledir. Çünkü Allah'ın Habibidir, çünkü Allah'ın halilidir, seçtiğidir, sevdiğidir. Peki veda haccı dönüşü. Biraz önce Zeynep Hanım'ın çok güzel ifade ettiği Gadir Hum meselesinde. Hum suyunun başında Allah Resulü ne yapmıştır? Öyle ya, Resulullah Efendimizin sahabesi için vasıta, vesile kimdir? Resulullah Efendimizin her şeyidir. Peki Resulullah Efendimiz'den sonra insanlara vasıta olacak, vesile olacak, onları hakka taşıyacak kimdir? Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, Hazreti Ali Efendimizin kolundan tutarak yukarıya kaldırıp Allahu Ekber, dinin tekmil oluşu, nimetin tamamlanışı ve benim risaletime ve benden sonra Ali'nin velayetine Rabbin razı oluşundan dolayı Allah'a hamdolsun. Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Yani Allah Resulü buyurdu ki, sizin için neye vasıta isem, sizin için neyi ifade ediyor isem, Hazreti Ali de benden sonrakiler için aynı şey demektir. Yani ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Resulullah Efendimiz vasıtanın, vesilenin altını kalın kalın çizmiştir. Bakın Uhud Savaşı'nda Ebu Ubeyde bin Cerrah, miğfer halkaları, biliyorsunuz Uhud Savaşı çok sıkıntılı bir harp idi. Resulullah Efendimizin mübarek dişleri şehit oldu. Resulullah Efendimizin şehit olduğu haberi yayıldı. Gerçekten yalnız kaldı. Yanında sadece yine Ehli Beyti vardı. Hazreti Peygamberimiz sıkıntılı bir zamandan sonra Uhud Savaşı'nın peşine miğfer halkalarını yüzünden çıkartmaya çalışıyor sahabe-i kiram. Halkalar çıkınca Resulullah Efendimizin mübarek yüzünden eski kırbadan su akar gibi diye tarif ediyorlar. Kan akmaya başlıyor. Tam bu esnada Malik bin Sinan birden Resulullah Efendimizin yanağına eğiliyor ve kanı ağzıyla emiyor, sonra da yutuveriyor. Hatta sahabe diyorlar ki sen o kanı içtin mi? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kanım kanına karışan kimseye bakmak isteyen Malik bin Sinan'a baksın. Ve bazı rivayetlerde de ilave olarak buyruluyor ki kanım kanına karışan kimseye cehennem ateşi dokunmayacak. Bu noktaya gelmişken pek çok Sünni ve Şia kaynağında yer alan Kesa hadisi ve Tathir ayetinden bahsetmekte de yarar var.
Biliyorsunuz Ali Aba olayı alimlerin ittifakıyla sabittir ki Ümmü Seleme annemizin evinde cereyan etmiştir. Fakat olayın önemine binaen Resulullah Efendimiz farklı zaman ve mekanlarda aynı abanın altında toplanma hadisesini tekrar etmiş ve Ehli Beyt'inin altını, onların temizliğinin altını defaatle çizmiştir. Bu olayı Hazreti Fatıma'nın evinde geçen kısmını size aktarmak istiyorum. Bakın, Hazreti Fatıma annemiz evdeyken Hazreti Resulullah Efendimiz onun yanına geliyor, kızına selam veriyor. Ve diyor ki çok üşüyorum ya Fatıma, bana Yemen'den getirdiğimiz abayı getir. Resulullah Efendimiz'e abayı getirirken Hazreti Fatıma annemiz onun için dua ediyor. Az sonra Hazreti Hasan kapıda beliriyor, annesine selam veriyor ve ortalıkta güzel bir koku duyuyor. Diyor ki, anneciğim diyor, ben burada dedemin kokusunu duyuyorum. Buradan mı geçti? Hazreti Fatıma annemiz diyor ki, deden burada, abanın altında. Hazreti Hasan koşarak dedesinin yanına gidiyor. Ondan müsaade alıyor ve abanın altına giriyor. Az sonra Hazreti Hüseyin Efendimiz kapıda beliriyor. O da içeriye giriyor, annesine selam veriyor. Ondan sonra ilk yaptığı o kokuyu ilk hissettiği o kokuyu almak ve diyor ki, anneciğim diyor, dedem burada mıdır? Hazreti Fatıma annemiz diyor ki, deden kardeşinle birlikte abanın altındadır. O da müsaade istiyor, o da selam veriyor ve abanın altına giriyor. Daha sonra Hazreti Ali Efendimiz teşrif ediyorlar. O da amcasının oğlu, kardeşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kokusunu alıyor. O da hanımına bunu soruyor. O da izin alıyor, o da abanın altına giriyor. En sonunda Hazreti Fatıma annemiz de aynı abanın altına müsaade isteyerek giriyor. Ve bakın aynı anda Allah-u Teala gök ehline buyuruyor ki, ey benim meleklerim ve ey göklerde bulunanlar, bina edilmiş gökyüzünü ve döşenmiş yeryüzünü ve aydınlatan ay ve ışık saçan güneşi, dönen her feleği, akan denizi ve dolaşan gemiyi, sadece abanın altında olan bu 5 kişi muhabbeti için yarattım. Allah-u Teala bu 5 kişinin muhabbetini vasıta kılıyor, bu 5 kişinin muhabbeti vasıta oluyor ve biz onların muhabbeti vesilesiyle şu salondayız. Elbette ki bu insanlar Hakka ulaşmada en büyük vasıtalardır. Peki daha sonra olay nasıl devam ediyor? Cebrail Emin. Bu birliktelik o kadar hoşuna gidiyor ki ya Rabbi, abanın altında bulunanların arasına ben de girebilir miyim? Müsaade eder misin? Aynı anda Resulullah Efendimiz ellerini gökyüzüne doğru uzatmış ve diyor ki, Ya Rabbi, beni hak peygamberlikle görevlendiren Yüce Rabbim, ben bunu size direkt kendim değil de direkt şeyinden okumak istiyorum. O kadar güzel ki bir kelimesini dahi atlamak istemiyorum. Buyuruyor ki Allah Resulü, ey Allah'ım, bunlar benim ehli beytim. Bunların eti benim etimdir ve kanları benim kanımdır. Bunları inciten şey beni de incitir. Bunları üzen şey beni de üzer. Hakikaten bunlar bendendir, ben de bunlardanım. Ve onları temizle diye Allah-u Teala'ya yakarıyor Resulullah Efendimiz. Bakın biraz önce dedik ya, Malik bin Sinan bir an Resulullah Efendimizin yanağına yapıştı. Ondan bir damla kanı emdi ve yuttu. Resulullah Efendimiz dedi ki, kanım kanına karışan kimseye bakmak isteyen Malik bin Sinan'a baksın. Halbuki Resulullah Efendimiz Ehli Beyti için diyor ki, bunlar benim etimdendir. Bunlar benim kanımdandır. Bunları üzen beni üzer. Bunları seven, beni seven bunları da sever. Öyleyse Resulullah Efendimizin Ehli Beyti Hakka vuslat için hepimize en büyük vesilelerdir. Yine aynı hadisin devamında beşiğindeyken ümmetim diye ağlayan Hazreti Mevlana ile birlikte, daha Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle hicret esnasında mağaradayken Rabbine ulaştığı vakit ve her yerde ümmetini hiç unutmayan, Miraç hadisesinde Allah'tan ümmetini isteyen Resulullah Efendimiz elbette ki bu hadisede de ümmetini unutmuyor. Hazreti Ali Efendimiz bize bir pencere açarak soruyor Resulullah Efendimiz'e. Ya Resulallah, bizim bu abanın altında oturmamızın Allah indinde fazileti nedir? Yine direkt Resulullah Efendimiz'in sözlerinden okumak istiyorum. Buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, Beni hak peygamberlikle gönderen ve insanların kurtarıcısı olarak beni risaleti için seçen Allah'a andolsun ki bizim haberimiz böylece abanın altında toplanmamız ile ilgili olay, yani bu haber, yeryüzünde sevenlerimizden ve dostlarımızdan bir topluluğun bulunduğu herhangi bir toplantıda, yani burada söylenecek olursa, onlar dağılıncaya, onlar oradan uzaklaşıncaya kadar üzerlerine rahmet iner ve melekler onların etrafını sarar ve onlara Allah'tan bağış diler. Bakın Allah'ın ve Resulünün, Allah Resulü'nün ve Ehli Beyt'inin Allah'a ulaşmada vasıta özellikleri öyle kuvvetli ki Resulullah Efendimiz 14 asır evvelinden abasının altına Ehli Beyt'inin sevgisiyle beraber ümmetini, yani bizi de çağırıyor. Rabbim inşallah onların sevgisiyle beraber o abanın altına, yani Ehli Beyt elbette ki belirlidir. Bu 5 isim ve onlardan sonra gelecek imamlardır. Ama onların yanında olarak, onları severek, onların hakkını vererek, inşallah muhabbetle onlardan bahsederek o abanın yanında, yakınında olmayı, Resulullah Efendimizin beyan ettiği bu güzel müjdeye mazhar olmayı hepimize nasip eylesin. Ve böyle bir programla beraber bu rahmetten, meleklerin bağışlanma dileklerinden istifade etmemizi sağlayan muhterem üstadım Profesör Doktor Haydar Başbey'den de Allah razı olsun. İnşallah milletimizi de onun etrafında bir ve beraber eylesin.